Cartola.
Ya sana göre ne var ki?
Sana göre ne var Sedat?
Evet, uzun zamandır yokuz. Yokuz çünkü neredeyiz? Çünkü TikTok, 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 TikTok.
Neredeydik biz? TikTok'ta. TikTok'ta.
<laughs>
Neyse elim maymunları çıkarmıyor. Biz çıkmışık çok mu bir o?
Değil mi? Ama bizim Almanya'daki, yurt dışındaki dostlarımızın bize destek vermesi de lazım ama, değil mi?
Tabii ki hepsinin vermesi gerek. Allah hepsinden razı olsun Almancı dostlardan.
Evet, evet, hoş geldiniz canlar, canlar.
Elini indir kala biz de biraz seyredek yani.
Seda Gürleyen merhaba, merhaba. Aa, Hayrettin geri gelmez. Selamun aleyküm demiş.
Hayrettin, Hayrettin gözlerinde öperim, o gözlerine fıstıyam senin.
Hayrettin ötede git. Gül, Gül selam demiş. Aleyküm selam. Merhabalar Aysel. Eyvallah. Çağlayan selam. Hamide Manisa'dan selam.
Bak.
İbrahim Erdoğan iyi yayınlar Edem demiş. Eyvallah.
Ne yayınlar lan? Ne yapıyor biz zaten?
Hayrettin, Fatma Kılıç selam. Biraz okuyayım da sen muhatap olmuyorum seninle.
Ben de seninle muhatap oldum.
<laughs>
Sen kimsin ki seninle muhatap olacağım maymun?
Biraz, biraz daha, biraz daha.
Hey o şu burnuna fıstıyam yalansa senin.
Seyda Osmaniye'den selam. Seydi pardon. Leyla hoş geldin.
Osmaniye'de mi diye?
Arife iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hayrettin iyi akşamlar. Hüseyin iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Murat Coşkun eyvallah. Hayırlı akşamlar demiş.
Lan sen sus da biraz da biz de iyi akşamlar değil maymun.
<laughs> O zaman ben isim söyleyeyim, sen de iyi akşamlar de.
Nasıl yani?
<laughs> Ayşe Gülcan hoş geldin. Ben isim söyleyeyim.
İyi akşamlar.
<laughs>
Maymun bugün de bu bluza açsınlar sırtına bak da gör.
Bak hele. Hasan selam.
He, Allah razı olsun.
Ya, iyi akşamlar diyecek. <laughs>
İyi akşamlar hepsine. Bak ben fazla ben senin gibi sosyetli değilim.
Cemali. Cemali Cansın demiş. Fatma özledik sizleri demiş. Sizin haberiniz yok, haberiniz yok. Biz nerelere gittik?
Biz TikTok açtık anam.
<laughs> Bizi TikTok'a beleştirdi, TikTok'a beleştirdi.
Vallahi. Ben beleştirmedim bak sen beni beleştirdin.
Değerli izleyenler, Gülnaz bizi TikTok'a valla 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 bizi TikTok'a beleştirdi.
Kötülük mü ettik?
İnan ki Gülnaz Hanım
İyi olur inşallah biraz kardeşim boş ver.
<laughs> Talat dedi Gülnaz'a selam demiş.
He. Allah razı olsun.
Halil Kurt selam, aleyküm selam.
Allah razı olsun.
Osmanlı'dan selam, Samet Tuna selamlar, Sinan Sevilmiş selam. Sen de aleyküm selam diyeceksin ya.
Sevinmiş. Aleyküm.
<laughs>
Ne, nasıl diyeceğim yani ben?
Ya nasıl diyeceğim. Sevgili izleyenler, Sedat abi Gülnaz ablayı kızdırma biraz demiş.
Vallahi bilmiyorum. Biraz sakin duruyorum.
Salih Demircan, Salih Demircan ne demiş?
Beni şey yapma, deli etme.
O Gülnaz'ın ağzına güleyim ben de.
Ben onun buradan oraya kadar ağzına güleyim.
<laughs>
Kim diyorsa bana öyle.
Evet, Arif Keseli sizleri Söke'den izliyorum demiş.
Heye.
Eyvallah, teşekkür ederim. Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Aydın Sökü'ye mi?
Ayfer ablaya bitiyorum demiş.
Allah razı olsun.
Bunun neresine bitiyorsunuz? Erdal abim hoş geldin.
Ben de sizlere bayılıyorum. Vallahi ben de sizleri çok seviyorum arkadaşları, dostları.
Bayram Polat Mersin'den selam.
Hı. Biraz o Almancı dostlarımız, Almanya'da bizi seven dostlarımız acı biraz bize destek etsinler şu TikTok'ta.
Mustafa Çalışkan selam. Fatih Akan'la Veli Kargı ne demiş?
Allah kendilerine bin kere razı olsun.
Veli Kargı ne demiş?
Ne demiş?
Gülnaz'ın ağzına güleyim demiş. O ne?
Fatih mi?
Ben kendinin ağzına gülüyorum buradan oraya kadar. Ne benim ağzıma gülüyor canım.
Özdemir kardeşim buradan Kilis'e de selam olsun.
Kilis'te akraban mı var Sedat?
Kardeşim var Özdemir. Mehmet Özdemir.
Özdemir. Va, üvey mi?
He, yok yani kan bağımız yok ama manevi kardeşim.
Manevi kardeşim. He he he, anladım anladım anladım.
Vay çak Allah'ını seversen Allah manevi kardeşi.
He, anladım ben.
Kara Zindan'a selam demiş Kara Sinan. Kara Sinan.
Kara beyaz.
<laughs> Değerli izleyenler, yukarıya bir link bıraktım.
Kara beyaz. Bodur ayağa.
Şimdi biz niye yokuz? Onu söyleyeyim size.
He.
Aslında biz varız da burada yokuz. Şimdi
Neredeydik biz?
bize bir senedir diyorlardı TikTok'a girin, TikTok'a girin, TikTok'a girin.
Girdin işte.
Ben şahsen kendime açık konuşayım, yakıştıramadığım için girmiyordum. Yani diyordum, giriyordum, hep salak salak işler vardı.
Sen Sedat, sen arvat mısın da yakıştıramıyorsun kendine maymun?
Ya dur hele dur, anlatacağım, dur hele dur.
He? Ben yakıştırabiliyorum da sen mi yakıştıramıyorsun?
Giriyordum hep.
Maymun sanki cıvır.
Şimdi ben giriyordum, hep salak salak işler yapıyorlardı.
Heh.
Yalnız ben dedim beni çok şey yaptılar. Hani illa gir, illa gir. Hanifi buraya vesile olan kardeşimiz. Ondan sonra Mehmet Çınar vesile olan kardeşimiz.
Allah razı olsun.
İlla gir ve oradan da çok şey geldi, talep geldi. Burada sizin eksikliğiniz var diye, gerçekten de öyle. Ben de
Var mıydı bizim eksikliğimiz?
biz bundan 8 gün önce TikTok'a bir sayfa açalım dedik. Başlayalım dedik. Ve ben buraya girerken şu niyetle girdim. Yanlış anlamayın. Dedim ki yani çok para kazanılıyormuş.
İnşallah iyi olur saat.
Yani açık ve net konuşuyoruz. Açık yüreklilikle konuşuyoruz. Çok para kazanılıyormuş. Dedim ki gideyim hem Gülnaz ablanın ihtiyaçlarını gidereyim. Hem de benim Allah nasip ederse evvel Allah'ın izniyle, sonra sizlerin desteğiyle, ondan sonra da benim ve Gülnaz ablamın çabasıyla Gülnaz ablaya 1+1 bir ev almayı düşünüyoruz.
İnşallah Allah evi olmayan bütün kullara Allah nasip etsin.
Allah kısmet ederse eğer şayet.
İnşallah Allah büyük. Seven dostlarımız çok.
Onun için TikTok açtık. 8 gün oldu. 8 günde 7500 geçtik. Normalde çok zormuş o şeyi geçmek. Ve keşfete ilk gün düştük. Çok şükür Allah'a. Ve daha buradaki dostlarımıza da böyle çok şey söylemedik.
Geçtik mi?
Yani ben orada da bakıyorum. Hakikaten çok böyle şey insanlar yok. Meşhur olmuşlar ama Gülnaz onların hepsinin ağzına gülüyor.
Ben hepsinin ağzına gülüyorum.
<laughs> Şimdi her akşam <laughs>
Onlar gilmanlarını açıyorlar TikTok'ta. Adamık diye geçiniyorlar maymunlar.
her akşam bizim 7 ile 9 arasında TikTok'ta canlı yayınlarımız var.
Vallahi.
Yukarıda linke bıraktım. Siz de bu yayını paylaşırsanız ve paylaştıktan sonra da canlı yayınlarımıza gelirseniz
Paylaşırlar lan. Orada o arada acı bol bol hediye atmayı unutmasınlar.
<laughs> burada değil o. <laughs>
Ya nerede ya?
O TikTok'a alıştı ya. TikTok'ta hediyeler geliyor. Hadi diyor bana eller de böyle. Bol bol hediye. <laughs>
Ben de bunu o zannettim lan.
Evet, Hakkı Korkmaz. Hakkı Korkmaz hoş geldin. Selam demiş. Deniz Budak. Allah onun canını alsın Karazindan'ın demiş.
Allah kendini canına alsın lan ya.
<laughs> Hayrettin ne demiş?
Allah ne bize şakalar.
Zart Gilafaya günleyin demiş.
Vay Hayrettin, Hayrettin'e osuruk olsun buradan gül olsun bak.
<laughs> Raziye Gülnaz'a hiçbir şey alma demiş.
He.
Onun Allah canını alsın demiş.
Niye? Ne diyor karım? Döbürüne kazık mı çakak Kime ne yaptığımız var almasın diyor.
<laughs> Hatice Demir Can ne demiş? Ya Gülnaz'a dur ya dur Gülnaz bir dur demiş. Evet.
Durduk hadi siz konuşun hadi.
Durmuyor ki benim babam, durmuyor ki anlatayım.
Tamam hadi sen biraz oku da ben dinleyeyim hadi.
Durmuyor. İnşallah her şey gönlünce olsun demiş. Eyvallah kardeşim benim. Hepimizin gönlünce olsun.
Bakın millet getire getire bana bunu getirmiş. Bir şu kül tablasının cincik kırığını getirmiş.
<laughs> Ama beni bak geldim, beni tam 8 dakika kapıda bıraktı.
He.
Ondan sonra buraya geldim.
Nerede?
Burada da kapı açılmadı. Beni burada dışarıda 10 dakika
Lan maymun kapımız biraz bozuk bozuk. Aynı senin gibi biraz kilavanın var kapıda da.
<laughs> Senin gibi o maymun seni.
Heye. Yok sahibi kilava mal da kilava.
<laughs> Kabul ettin değil mi?
Ne olacak yani?
Kabul ettin yani.
Kabul etmiyorum ben, niye kabul edeyim?
Sahibi gilava diyor, kendi ağzınla diyor.
Sahibi sensin.
Hoş. Ben niye sahip?
Hoşta bin de Halep'e uç.
Ben kimin evindeyim? Senin evine geldim.
Ben ne mi olucu?
Değerli izleyenler chat, gene söylüyorum bak, gene söylüyorum. Yukarıda bir link bıraktım. Eğer TikTok olan dostlarımız varsa veya şeyse arkadaşları varsa önersinler. Ya
Bizi de biraz seyretsinler yani, unutmasınlar.
yurt dışında olan dostlarımız bu konuda şimdiye kadar sizlerden destek istemedik ama hadi bakalım bir de biz orada gösterelim kendimizi, değil mi?
Almancı dostlarımız.
Yani Facebook, Instagram'da çok iyiyiz elhamdülillah.
Tabii ki.
YouTube'da da iyiyiz. Yalnız orada da iyiyiz.
Sedat cıvırın mı netleşmiş böyle karanlık giymişsin?
Orada da iyiyiz. He?
Niye böyle karanlık giyinlemişsin? Yasta mısın?
Senin suratına yakın olsun diye. <laughs>
Bana da benim alttan giysin.
Ya git ya, git ya. Dün ben dünkü canlı yayında ceketimi aldı gene.
Heye.
Davut Demir ne demiş?
Vallahi aldı. Hı.
Gülnaz.
Ne demiş?
Lanet Gülnaz demiş.
Bir alet kendiler yapan maymunlar.
Olanlar kullananlara diyoruz.
Heye.
Ali kaygısız. Allah onun canını alsın demiş.
Hı.
Emine kardeşim sizi öpüyorum demiş.
Allah kendine Allah netleşe kal onlar Rabbim.
Eyvallah Emin. Sedat'cığım sevgi saygılar demiş.
Hı.
Ferhat güzel abim. Eyvallah aleykümselam. Nebi Aslan. Allah onun canını alsın. O kara zindanı kovanla gitsin demiş.
Benim canıma aslanım neyim var? Evim mi var, param mı var kalıcı size?
O kara zindanı kov gitsin demiş ya. Onun senin yanında ne işi var? Allah için Sedat demiş ya.
Kime diyor?
Senin şeyini bozuyor ya. Allah'ın nurunu bozuyor demiş ya.
Sen ne diyorsun?
<laughs>
Bu mu diyorsun? Makyaj yapmışsın Sedat, her yerin bembeyaz.
Hoş.
Hoşta bin de Halep'e uç.
Vallahi ben hiç bak hele ben beyaz değilim diyorum ya.
Heye maymun.
Allah'ın nuru var bende.
Ne?
Allah. <laughs>
Yok saat ola böbrüne soka yalansan sen. Heye.
Vallahi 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 vallahi.
Vallahi heye beyazlık şeyine gidiyormuş Allah.
Gülnaz'ın oradaki sloganı ne? Anaları gelsin diyor. Anaları.
Anası gelmezse kralı gelsin.
<laughs> O kadar.
Ne yapacak bize?
Ya o kadar.
Heye.
Ya Kerim Güneş selam aleyküm selam kardeşim benim.
Vallahi ne yapmak millete? Biraz oku lan bize dinle.
Hasan Gün ne demiş? Onun ağzına güleyim. Ya Sedat demiş Allah aşkına sen niye oraya gidiyorsun? Bırak kendi gelsin demiş yanına. Sen niye yoruluyorsun?
Niye ben geleceğim? Ben bir bayanım, kendi benim bana gelir.
Sen niye yoruyorsun kendi kendini? Tatlı canını yorma demiş.
Ha? Vallahi ben de bir kralsız kadınım.
Hatay Kırıkhan'dan selam yolluyorum.
Ben oraya gidecek halim yok benim.
Süpersiniz demiş. Ahmet Çelik eyvallah. Teşekkür ederim. Nurcan ne demiş? Ya size yasak yok mu? Almanya'dan, Alanya'dan ziyaret ediyorum.
Bize yasak var. Biz evimiz yaptık.
Karıştırma sen orayı, karıştırma. İmdat selam abi nasıl ne demiş? İslahiye'de misin? Evet İslahiye'deyiz, İslahiye'deyiz.
İslahiye buyursun gelsinler.
Soykasına
Ne?
Soykası.
Soykanda senin kalanını yap Allah bekleşe kalan.
Adem Yücel abim, Adem Yücel abim Ankara'ya da İslahiye'den sevgi saygılarımızı yolluyoruz.
Heye. Vay Sedat.
İbrahim abim, İbrahim Gök abim. Tabi İslahiye'lerin hepsi evde. Osman Ak, Allah onun canını alsın.
Suyunu da mı genlettin?
Evet.
Vay ana vay.
Hatice, Fatoş Orhan, Gülnaz seni hiç sevmiyoruz demiş. Sen biraz sus demiş.
Aman sevmezsen sevme, orada kal he.
Nurcan size yasak yok mu demiş.
Seven dostlarımız çok bizi.
Karıştırma orayı Nurcan. Mesut ne demiş?
Aman Nurcan'ın konuya giren deme, başka konuya giren anam.
<laughs> Nevin demiş ki Gülnaz sen sus.
Heye.
Sen konuşma.
Niye sustum?
Sen orada sadece dur demiş.
Aa durdum böyle hadi.
Hiç konuşma ama demiş.
Hadi bakıyorum ha size bak.
5 dakika konuşma sana.
Tamam.
5 dakika. 5 dakika konuşma sana 50 iken baynacığım.
Hadi konuş.
He, tutuyor ha.
Bak tamam. Vermeyenin ağzına güleyim hadi.
Tamam. Arkadaşlar siz de tutun.
Tamam hadi.
Siz de tutun. Siz de tutun. Sabri Ciba. Eyvallah, hoş geldin. Aleykümselam.
Hı.
23 geçiyor. 28 geçe bitecek, tamam mı?
Tamam.
Tamam dedi, kaybetti. <laughs>
Niye kaybedicim ki maymun, deli misin? He?
Ya tamam ha, şimdi başladı, tamam mı?
Tamam.
Hadi. Hayrettin ne demiş? Gülnaz'ın ağzına güleyim demiş.
O Hayrettin'e bir bak.
<laughs>
Ben buradan oraya kadar yalansa kendinin. Heye maymun Hayrettin. He Hayrettin, Hayrettin bir ayrı al da o döbülüne bakan da lan maymun.
Ya. <laughs> Kara çapara demiş.
Heye.
Bak kaybetti ha. Kaybetti. Ben gene veriyorum.
Ne kayıp? Yok ben konuşmuyorum, devam ediyorum seninle.
Tamam bak. 5 dakika sus.
Tamam.
50 heykel baynayıcım.
Hadi tamam.
Tamam mı?
Vallahi vermezsem bunu kafana böyle cart diye atarım ha.
Tamam. Tamam. Ben ya konuşursan
He. Tamam konuşmuyorum hadi.
tamam. A 24 24 24 geçiyor.
Aa ben kapandım. Tamam.
29 geçe susucun. Konuşabilirsin artık. 29 geçe, tamam mı?
Tamam. Hadi sen biraz oku, ben de dinleyeyim o arada.
Tamam. Çetin Aslan demiş. Gülnaz'ın ağzına güleyim demiş. O kim demiş. O karasından.
Belki
O karasından demiş.
ben kendimle ağzına bana oraya kadar heye.
<laughs>
Ne şey konuşan diyorlardan öyle giravalar apa. Hı.
Ne oldu, dayanamadı? Ne oldu?
Ben bana yapası bile gene dayanamam.
Ya bu <laughs>
Ha, istersen yani kardeşim olsa gene dayanamam.
Şimdi ben Murat Köse eyvallah, hoş geldin abim. Şimdi ben sevgili izleyenler bu arada TikTok olan arkadaşlarımız Sedat Çiva, Sedat Kıymet abim buradan yurt dışına da kucak dolusu sevgi saygılarımızı yolluyoruz.
Kıymet. Kıymet abi biraz biz oralarda paylaş.
Evet, bu arada sevgili izleyenler sizlerden ricam TikTok olan arkadaşlarımız biz bir hafta önce yani 8 gün önce TikTok açtık, yeni başladık. Bizleri takip edebilirler. 7 ile 9 arası orada programlarım var. Evet şimdi Gülnaz benim dediklerimi söyle.
Ha.
Maydanoz Demet Demet.
Madeniz.
<laughs> Maydanoz.
Madeniz Demet Demet. Madeniz Demet Demet.
<laughs>
Maymun uzatma bir şeyi.
Maydanoz Demet Demet.
Madeniz Demet Demet dövründe biter.
<laughs> Bak benim dediklerimi söyle hepsini.
He.
Maydanoz Demet Demet.
Madeniz Demet Demet.
Bağırarak söyle ama sesi çıkmıyor ki.
Madeniz Demet Demet ne demek istiyorsun sen?
Bir daha söyle.
Ne diyeyim bir daha?
Maydanoz Demet Demet.
Madeniz Demet Demet.
<laughs>
Manyak mı ne?
Maydanoz demet demet.
Maydanoz demek demek.
<laughs> Bu nasıl bir lacivert?
Bu nasıl bir kırmızı?
Ben Sedat'ı çok seviyorum. <laughs>
Ben Sedat'ın buradan oraya kadar ağzına gül yemeli kere. He, neyini seveceğim Sedat'ı ben? Tor, Cartola.
Ya ya yaşasın 23 Nisan.
He, yaşasın bizim Türkiye.
He, atana babana rahmet.
He,
Kör Ahmet. Evet, Bilal Emre Özkan hoş geldin kardeşim.
he.
Tarık Polat maymuna selam söyleme Sedat sen konuş sadece demiş. Gökhan Evren, Gökhan Evren, Gökhan Evren.
Konuşsun ha, yine size verdim, hadi konuşun.
He, ne demiş?
Bak Sedat konuşma, bak 50 yekeni aşın necim ha.
Vay, konuşmuyorum 50 yeken açsın Ecini.
Ha.
Hepiniz şahit olun.
He.
Şu anda 693 kişi izliyoruz. Allah için şahit olun ya. Allah için şahit olun.
Tamam hadi bak kapattım ağzımı. Ha.
Ay 25 geçiyor. 26 geçiyor da 25 olsun. Recep Uygun abi ne demiş?
Ha.
Gülnaz bak susarsa, konuşursa, konuşmazsa 50 milyon para vereceğim.
Tamam hadi konuşmuyorum.
Şu anda hepinizin huzurunda vereceğim.
Bak.
He, vereceğim. Çetin Aslan abim ne demiş? Herkese selam demiş.
Heh.
Yüksel Erbike, Azat Azem abim selam, ne örüyorsunuz? Çorap örüyor abi. Hasan <laughs>
Bağırsak örüyor biz. Çorap değil. Vallahi. Hı.
50 yekeni kaybetti.
Niye kaybedeceğim?
50 yekeni kaybetti.
Vallahi 10 dakika sustum. Yeter ha maymun. Öyle benim şey yapıyor.
<laughs> Ve sevgili izleyenler 26 geçiyor.
Hadi bayına bak melli yekeni.
<laughs> Kadın bir dakika dayanamıyor ya, bir dakika, bir dakika ya. Bir dakika nedir ya? Bir dakika dayanamaz.
Niye öyle bizim arkamıza şey yapıcılar lafa?
Ya Cuma <laughs>
Yorum yapan kendiler. Yok kimisi diyor maymun diyor. Yok kimisi kara zindan diyor. Kendiler çok mu biraz? Soluğuna gülüyorum ben.
Kerpiç ağzı Gülnaz.
Kendileri.
Vallahi öyle diyorlar.
Ne diyor?
Sevgili izleyenler, yukarıya bir link bıraktım. TikTok olan arkadaşlarımız girip TikTok'tan bizi takip ederlerse, destek verirlerse çok sevinirim.
Olur olur inşallah.
Olmayanlar da olanlara söylesin.
Bizi seven dostlarımız yapar. Sen de
Evet, Necla Güven. Hayırlı akşamlar Sedat, ona bir şey söyleme demiş.
hayırlı akşamlar.
Sana demiyor, bana diyor. Evet, <laughs> Ayşe Gürcan ne demiş?
Allah senin o boyun devirmeye maymun değil mi?
Sedat sana bir nazar boncuğu takayım, Gülnaz'a yok demiş.
Hey. Bana da bir tane nazar boncuğunu şurama.
<laughs> Nasıl kıskanıyor hemen, ben böyle yapınca kendi de böyle yapıyor.
Ne yapayım ya, şurama taktım bir tane.
<laughs> Gördün mü? Gördün. <laughs> Erol Erdoğan valla bilmiyorum ki.
Takarlar mı? Bari bol bol hediye de atın orada.
Burada yok yok hediye, orada var. Az sonra TikTok'ta gireceğiz, orada hediye dağıtacaklar.
Nerede? Bu ne ya maymun? Hey böyle.
Lan bu ne? Bu Facebook, bu buradaki bizim esas hakiki dostlarımız. Orada da dost topluyoruz.
Tabi burada dostlarımız çok.
Bunları oraya çekeceğiz.
Allah bunlarda hepsinden razı olsun.
Evet, Hüseyin Gülocak abim, sana da selam olsun. Sana da selam olsun.
Hüseyin kim?
Alparslan Bulut hoş geldin abim.
Gitme şunu al yanına bu çağıma.
Çetin Hakan Çamur, Gülnaz'ın ağzına gülleyim. Kürşat Demir, Sedat seni çok seviyoruz.
Ben kendinin ağzına güleyim. Heye.
Ahmet Ahmet ne demiş? Sedat kralsın ama Gülnaz nafta gilava.
Mal gilava oluyor da ben ne yapacağım oğlum?
<laughs>
Boyuna yürü almatacağım gilavaların. Heye.
Ya Ayşe Gülnaz Gürcan ne demiş?
Sana göre ne var Sedat?
Sana yok demiş. Şeye var, Sedat'a var. Abi ben takıyorum.
Bana da tak.
<laughs> Bana
Aman öyle kaldım mı üzüm elimden. Ne var yani Sedat'ta?
<laughs>
Netleşecek mi orada? Allah netleşe kalanımız değil mi?
ya sevgili izleyenler, az sonra saat 7'de canlı yayınımız var TikTok'ta. Tekrar tekrar söylüyorum. Niyetimiz halis. Allah kısmet ederse oradan gelecek parayla Gülnaz'dan 1+1 güzel bir ev alacağız.
İnşallah Rabbim Allah.
Hepinizin ne çok ayıp ya, kendine o kadar kötü konuşuyorsun demiş. Arkadaş kusura bakma, sen daha yenisin herhalde. Bizim Gülnaz'la aramızda takıntı bu. Sıkıntı yok. Sen keyfine bak benim babam. Sıkıntı yok yani.
Ne diyor?
Ya Gülnaz'ın ağzına güleyim diyor ya.
Ben senin ağzına gülüyorum buradan öyle.
<laughs> Selam, hayırlı akşamlar.
Şey yapamıyorsan çık o zaman hatta.
Salih Kalkan aleykümselam.
Ne katılıyor?
Hüseyin Boyama selam. Aleykümselam.
Boyama mı?
Sivas'a da selam olsun. Ramazan Dinç selam.
Boyama da bizim komşulara.
İkinize de abim demiş. Aleykümselam. Veysel Doğan selam. Necla selam ve Sefa selam.
Akşam okumuşuk bende dosyaydı Sedat.
Sedat Cansın Gülnaz ağzına güleyim. Rüştü <laughs> Suat Seçmen, Nevin Toprak, Allah onun canını alsın.
Ben kendinin ağzına gülüyorum buradan oraya kadar heye. Allah kendiler netle şakalansa.
Kadir Ökkeş Başkanım, Ökkeş Kocager Başkanım, buradan Antalya'ya İsmail Ayaz Turizm'e ve değerli ekibine çok teşekkür ederiz.
Heye.
Sayın Başkanım, seviliyorsun.
Başkan mı?
Evet, Halim Avcı şey ne demiş?
Vay.
Onun demiş Hollanda'dan selam Sefa'yı. Ona ben ne hediye atacağım demiş. Sedat, bütün hediyeler sana, al abi. Al.
Al bana at, aman bana at ya, hayrına ne olacak?
<laughs>
Biz insan değil miyiz lan? Biz hayvan mıyız? Maymun. Hey Allah sizin döbürünüze sokan adını bile.
Hilvan'dan selam demiş İbrahim Atasoy.
Heye.
Hemşerim, Hilvan'a da selam olsun. Cibi ailesine de selam olsun. Dik, Delebet, Dehşet, hepsine selam olsun.
Bunlar diyorum hep sana mı selam sana?
Hepsi benim aşiretim onlar.
Benim neyim ya?
Senin ne olacak ben ne bileyim, senin arkasında göz, senin arkanda su çeksinler.
Benim kiravalarım afa.
<laughs>
Heye.
Evet, Frankfurt'ta selam Gülsen. Eyvallah, aleykümselam. Yurt dışında oturan dostlarımız bizleri TikTok'ta yalnız bırakmasınlar. <clears throat> TikTok olan dostlarımız saat 7'de canlı yayınımız var, gelsinler.
Seven dostlarımız çok lan paylaşırlar bizi.
Ayhan Yiğit selam demiş. Aleykümselam. Talat Gülümser Maymun, Allah onun canını alsın.
Senden iyi maymun olur mu kız?
<laughs>
He maymun. Ösürme bre. Tepemizde
Esra demiş, Gilava Gülnaz demiş.
Gilava kendilerdir afa. Ben gilava değilim anam.
Rüştü veriyor mu Gülnaz'ı babama alacağım demiş. O <laughs> 10 tane bilezik alacağım demiş.
Babayın ağzına gülüyorum senin ben. Ne diyecek?
Vay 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 vay. Osman Aslan selam kardeşim demiş. Aleykümselam.
Ben bilenzi istemiyorum baba.
Adem selam. Zeynep Bremen benden de selam demiş.
Allah razı olsun.
Aleykümselam.
Bana mı?
Yalçın Başaran, Adem Sakar, Mahir Kara. Hepinize selam olsun. Sevgili izleyenler, bize müsaade.
Hele oku hele biraz şunları lan maymun.
<laughs> Evet, Adem Aloş.
Neyi müsaade diyor. Bu seven dostlarımız da çok bu kanalda.
Yakışıksız ablama selam olsun demiş. Biz yarın mı okuyacaksın? Bizi Mehmet Yönel. Ne? Mehmet Ali Yönel.
Bak.
Okudum abim.
Oku oku. Düzgün oku biraz.
Evet. Almanya'dan selam, aleykümselam. Sevgili izleyenler, tekrar tekrar söylüyoruz. Yukarıda bir link bıraktım. O link bizim TikTok adresimiz. Girip de <clears throat> bizlere destek verirseniz çok mutlu olacağız. Çok sevineceğiz.
Giremeden seven dostlarımız, illa Almanya'da dostlarımız girsinler.
Oradan gelecek. Almanya, yurt dışında olan, Avrupa'da olan bütün dostlarımıza söylüyoruz.
Hı. Allah kendilerine bin kere razı olsun Almanya'dakilerinde.
Bulgaristan'dan selam demiş. Aleykümselam Mahir, Ali Demir, Bozan, Bahtiyar.
Ahmet abi de bize katılsın.
Hepsi katılacak inşallah. Bu yayını da paylaşırsanız çok daha kişiye ulaşırız. Bu vesileyle de.
Biraz o arada Ahmet abi hediye atmaya da unutma bol bol.
Lan burada değil hediye. Burada hediye bir tane bana taktılar sadece. Sana yok bir şey.
Ya maymun bana da takıyorlar, sana takmıyorlar.
<laughs> Kervan Şahin hoş geldin.
He?
Evet.
Şu onlar hediye değil mi lan?
Yok bunlar <laughs> değildi.
Ama neymiş ya onlar coşku mu ne?
<laughs> Alıştı ya, alıştı. Alıştı ya, hediye değil bunlar. Abi biraz şimdi kapatacağız. Öbür tarafa geçince hediyeler yağacak.
Tamam. Bak.
Sevgili izleyenler, sizleri en kalbi duygularımla, aşkla, muhabbetle selamlıyorum. İslahiye'den bizleri her nerede izliyorsanız hepinize hayırlı akşamlar, mutlu yarınlar diliyoruz. Yukarıdaki linki tıklarsanız çok sevinirim. Ne demiş?
Hadi hepsine iyi akşamlar.
Mesela Cumhur Radyo TV bilmem. Evet. Evet sevgili izleyenler. Hayırlı akşamlar, Allah'a emanet olun. Niye kapanmıyor ya? Allah Allah.